Herkese merhabalar, ben Doktor Mustafa Üye. Bugün sizlere yumurta diyetinden bahsedeceğim. Yumurta diyetiyle bir haftada yedi kilo vermek ya da iki haftada on kilo vermek mümkün mü? Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca yumurta diyeti nedir, nasıl yapılır, faydaları ve zararları nelerdir, uygulanabilir ve sürdürülebilir mi, bilimsel bir diyet mi? Bu konulara da değineceğiz. Ayrıca video içerisinde bir haftalık bir yumurta diyeti listesi de paylaşacağım. E, fakat videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricada bulunacağım. E, eğer obezite, sağlıklı yaşam, diyet ve kilo verme ile alakalı en son bilimsel araştırmaları merak ediyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Bunun dışında eğer videoyu beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. E, yumurta diyeti hızlı kilo verdirme iddiasında olan popüler bir diyettir. Yumurta inanılmaz besleyici bir gıdadır. Hatta bu konuda dünyanın en iyisi diyebiliriz. E, neden? Çünkü bir canlıyı oluşturabilecek bütün vitamin ve mineralleri içerisinde barındırıyor. E, bunun dışında tüm amino asitleri dengeli bir biçimde içeriyor. E, kalp krizi ve inme riskini ciddi biçimde azaltıyor. Vücut için son derece faydalı olan omega üç, lutein, kolin, zeaksantin gibi maddeleri içeriyor. E, bunun dışında iyi kolesterol dediğimiz H D L kolesterolü artırıyor. Çok ciddi bir biçimde doygunluk veriyor ve kilo veriminizi destekliyor. Yumurta diyeti adından da anlaşacağı üzere günde birkaç porsiyon haşlanmış yumurta tüketimine dayanır. Bunun yanında diğer yağsız proteinler, düşük karbonhidratlı meyveler ve nişasta içermeyen sebzelerin tüketimine de izin verilmektedir. Bazıları bu diyet planının yapısını çok iyi bulmasına rağmen bazıları ise çok kısıtlayıcı bir diyet olduğu için uzun süreli sürdürülemeyeceğini ya da etkisiz bir diyet olacağını savunarak eleştirmektedir. Biz bugün acaba yumurta diyetiyle sağlıklı kilo verimi mümkün mü? Bunu inceleyeceğiz. Yumurta diyeti Ariella Chandler isimli yazarın iki bin on sekiz yılında çıkardığı The Boiled Egg Diet isimli kitaba dayanan bir beslenme planıdır. Haşlanmış yumurta diyeti olarak da bilinir. E, kitabın yazarı bu düşük karbonhidratlı ve düşük kalorili diyetin iki hafta boyunca uygulanması sonucunda tam on kilo kadar verdirebileceğini iddia etmektedir. Ayrıca yumurta diyeti yapanlar sadece kilo vermekle kalmayıp kan şekerlerinin düzeldiğini, görme keskinliklerinin arttığını, saçlarının, tırnaklarının ve kemik yapılarının geliştiğine dair de iddiaları bulunmaktadır. E, bu kitabın içeriğinde kişilerin zevkine ve tercihlerine göre e, diyeti şekillendirmeleri için çeşitli tarifler de yer almakta. Yumurta diyeti düşük kalorili ve düşük karbonhidratlı bir diyet olduğu için ve bazı besinleri de kısıtlayarak hızlı kilo verimini sağlayabilir.
Haşlanmış yumurta diyeti günün her öğünü için belirli yiyeceklere izin verir ve aralarda atıştırmalık yoktur. Kahvaltıda en az iki tane yumurta ve yanında düşük nişastalı sebzeler ve düşük karbonhidratlı meyvelere izin verir. Öğle ve akşam yemeğinde ise meyve tüketimi yok. Bunun yanında e, düşük nişastalı sebzeler ya da e, düşük yağlı tavuk ve balık gibi proteinlere izin verilmektedir. E, yumurta diyetinde egzersiz zorunlu değildir. Buna rağmen aerobik, yürüyüş ya da bisiklete binme gibi hafif egzersizler yapılabilir. Şunu kesinlikle unutmayın. Bu diyeti birkaç haftadan fazla kesinlikle yapmamalısınız. E, bunun için de e, normal diyete dönerken bir geçiş dönemi uygulanabilir. Haşlanmış yumurta diyeti genellikle yumurta, yağsız proteinler ve düşük karbonhidratlı meyve ve sebzelerden oluşmaktadır. Bunun dışında su, çay, maden suyu, kahve şekersiz olarak tüketilebilir. Bunun yanında bu diyetin bazı varyasyonlarında az yağlı süt, az yağlı yoğurt tüketimi de serbest bırakılmaktadır. Bunun yanında diyette izin verilen yiyeceklere şöyle bir göz atarsak eğer, yumurtalara, yumurtanın sarısı ve beyazı tüketilebilir. Yağsız proteinlere, yani derisiz kümes hayvanları, balık ve yağsız kuzu eti, sığır eti gibi besinlere izin verilmektedir. Nişastalı olmayan sebzelere izin veriliyor. Ispanak, lahana, roka, brokoli, dolmalık biber, kabak, lahana yeşilliği ve domates gibi. Ayrıca düşük karbonhidratlı meyveler serbest demiştik. Bunlar neler? E, limon, misket limonu, portakal, karpuz, çilek ve greyfurt. Bunun dışında katı ve sıvı yağlara da izin veriliyor. Hindistan cevizi yağı, tereyağı, e, bunlar küçük miktarlarda olabilir. Bunun dışında içeceklerden bahsetmiştik. Su, maden suyu, diyet soda ve şekersiz çay kahveye izin veriliyor. Ot ve baharat olarak ise sarımsak, fesleğen, zerdeçal, biber, biberiye ve kekik gibi gıdalara izin verilmektedir. Yumurta diyeti nişastalı sebzeler, tahıllar ve yüksek karbonhidratlı meyvelere sınırlandırma getirmektedir. Bunun yanında tatlı ve tuzlu atıştırmalıklar, fast food, dondurulmuş gıdalar, abur cuburlar ve meyveli soda gibi yüksek şeker içeren içeceklere de izin verilmemektedir. Şimdi yumurta diyetinde hangi gıdalardan uzak durulması gerekiyor? Gelin hep birlikte bir göz atalım. Nişastalı sebzeler demiştik. Bunlar neler oluyor? Patates, tatlı patates, baklagiller, mısır ve bezelye. Yüksek karbonhidratlı meyvelere göz atmamız gerekirse muz, ananas, mango ve şeker ilave edilmiş kuru meyveler.
Bunun yanında tahıllar yasak. Ekmek, makarna, kuskus, karabuğday ve arpa. İşlenmiş gıdalara geldiğimiz zaman da hazır yemekler, fast food, cips, simit, kurabiye ve tatlılar. Şekerle tatlandırılmış içeceklere baktığımızda ise hazır meyve suları, tatlı çay ve sporcu içecekleri. E, haşlanmış yumurta diyeti üç ana öğünden oluşmaktadır ve aralarda kesinlikle ara öğüne izin verilmemektedir. Yumurta diyeti çoğunlukla yumurta, düşük nişastalı sebzeler ve düşük karbonhidratlı meyvelerden oluşur. Dolayısıyla bu diyeti uygulayanlarda bir kalori açığı meydana gelir. E, kilo vermek için tek neden kalori açığı olmasa bile kalori açığının sağlandığı diyetlerde kolayca kilo verimi yaşanabilmektedir. E, bunun dışında bu diyet düşük karbonhidratlı bir diyet olduğu için kilo verimini sağlayacak bir diğer neden de bu olabilir. E, on iki araştırmanın incelendiği e, bir meta analizde düşük karbonhidratlı ve kısa süreli yapılan diyetler sonucunda ciddi şekilde kilo veriminin görüldüğü, tansiyonun dengelendiği, buna bağlı olarak kalp hastalıklarının azaldığı ve açlık hormonu dediğimiz grelinin de düştüğü tespit edilmiştir. Vücut kitle indeksi yirmi beş ve üzerinde olan yüz altmış dört kişi üzerinde yapılan bir araştırmada düşük karbonhidratlı diyetin yirmi hafta boyunca nasıl etkiye yol açtığı gözlemlenmiş. Bu süre sonucunda ciddi bir şekilde metabolizmanın arttığı ve buna bağlı olarak da düşük karbonhidratlı diyetlerin yüksek karbonhidratlılara göre çok daha iyi bir şekilde açlık hormonu olan grelin seviyesini azalttığını ve buna bağlı olarak da çok daha düşük seviyelerde açlık hissedildiği ortaya çıkmıştır. E, yumurta diyetiyle başta güzel kilolar verilse bile e, sonrasında normal bir diyete geçtiğinizde bu kiloları tekrar geri almanız çok mümkün. Dolayısıyla e, uzun vadeli bir seçenek olarak e, haşlanmış yumurta diyeti sizlere çok ciddi bir fayda sağlamayabilir. E, bunu aklınızdan çıkarmamanız gerekiyor. Yumurta diyeti sağlık için önemli olan vitamin, mineral ve antioksidan açısından zengin olan yumurta, sebze ve meyve tüketimini teşvik eder. Bunun yanında şekerli içecekler ve işlenmiş gıdalar ise yasaklar. E, biliyorsunuz yüksek şekerli gıdalar insülin direncini artırır ve iltihaplanmayı artırarak vücuda zarar verir. Bunun yanında işlenmiş gıdalar e, obezite, e, kanser gibi çeşitli hastalıklara yol açabilmektedir. Haşlanmış yumurta diyetinde pek çok sağlıklı gıda teşvik edilir ve sağlıksız gıdalar diyetten çıkarılır. Bu açıdan baktığımız zaman yumurta diyeti fayda gösterebilir.
Yumurta diyeti oldukça kısıtlayıcıdır ve sadece belirli yiyecek gruplarına izin vermektedir. Onun dışındaki tüm diğer yiyecek gruplarını ortadan kaldırır. Böyle olması diyete uyumu ciddi şekilde zorlaştırmaktadır. Sadece zorlaştırmakta da kalmaz. E, diğer yiyecekler tüketilemediği için ciddi bir besin yetersizliğine yol açabilir. E, mesela e, nişastalı sebzelere baktığımız zaman ciddi bir potasyum, magnezyum ve C vitamini kaynağı olabilirler. Bunun dışında tahıllar ciddi bir lif, vitamin ve mineral kaynağıdır. Bunları kaldırdığımız zaman ciddi besin yetersizliğine yol açabilir. Yumurta diyetinin kalorisi o kadar düşüktür ki pek çok insan günlük kalori ihtiyacını bile karşılayamaz. Bu tarz düşük kalorili diyetleri uzun süreli devam ettirmek düşük enerji seviyelerine neden olur, düşük kemik yoğunluğuna sebep olur ve bunun yanında adet bozukluklarına neden olabilir. Bunun yanında bu tarz diyetler, yani kısıtlayıcı diyetler bazı gıda gruplarını dışlamayı gerektirdiği için sağlıksız beslenme alışkanlıklarına neden olabilir. Ayrıca eskiden yumurtanın içerdiği yoğun kolesterolden dolayı kandaki kolesterolü artırdığı düşünülüyordu. Ancak yapılan son araştırmalar yumurtanın içerisindeki kolesterolün kandaki kolesterolü minimum düzeyde artırdığını tespit etmiştir. Bunun dışında e, haşlanmış yumurta diyeti çok kısıtlayıcı ve sınırlandırıcı bir diyettir. E, dolayısıyla bu tarz bir programı uygulamak ve sürdürmek pek mümkün değildir. O yüzden daha sağlıklı diyetlere yönelmenizi tavsiye ederim. Şimdi sizlerle bir haftalık haşlanmış yumurta diyeti listesi paylaşacağım. Burada bir haftalık örnek bir diyet listesi mevcut. Şimdi hep beraber bunlara bir göz atalım. Pazartesi günü kahvaltıda bir yumurta, bir porsiyon mevsim meyvesi tüketiyorsunuz. Öğlen bir yumurta, salata ve portakal tüketiyorsunuz. Akşamsa yeşil salata ve ızgara tavuk göğsü tüketiyorsunuz. Salı günü iki adet yumurta, limon suyu, ızgara balık ve greyfurt öğlen tüketilecek. Akşam ise üç yumurta tüketiyorsunuz. Çarşamba günü kahvaltıda iki yumurta, bir limon suyu, öğlen kıymalı lahana sarması ve bir greyfurt, akşam ise bir yumurta ve ıspanak yemeği tüketiyorsunuz. Perşembe günü soğan ve dereotlu üç tane yumurta, öğlen büyük bir tavuk göğsü, akşam bir yumurta ve iki portakal tüketiyorsunuz. Cuma günü ise iki yumurta ve iki dilim ekmek, ee, öğlen iki avuç ve taze sıkılmış greyfurt suyu, akşam bir ızgara balık tüketiyorsunuz. Cumartesi yani altıncı gün ise yoğurt ve taze sıkılmış portakal suyu, öğlen iki yumurta ve iki greyfurt, akşam bir bardak su tüketiyorsunuz. Pazar günü ise iki yumurta ve taze sıkılmış greyfurt suyu kahvaltıda. Öğlen ise haşlanmış kırmızı et ve bir portakal tüketiyorsunuz. Akşam ise bir bardak su tüketiyorsunuz. Burada bahsettiğim yumurtaların hepsi haşlanmış yumurta olması lazım. Lütfen bunlara dikkat edin. Bu sizin için örnek bir diyet listesi olabilir. Sonuç olarak haşlanmış yumurta diyeti hızlı ve etkili bir şekilde kilo verimini vaat eden düşük kalorili ve düşük karbonhidratlı bir diyettir. Ee, çok kısıtlayıcı bir diyet olduğu için bu tarz programları uzun vadeli takip etmek ve sürdürmek çok zor. Ee, dolayısıyla kısa sürede verdiğiniz o hızlı kiloları tekrardan normal diyetinize döndüğünüzde muhtemelen geri alacaksınız. O yüzden daha sağlıklı, uzun süreli sürdürülebilir diyet programlarını takip etmenizi tavsiye ederim. Bunun dışında haşlanmış yumurta diyetinden iki tane güzel öneri çıkartabiliriz. Birincisi aşırı şekerli, şeker ilaveli meyve sularını hayatımızdan çıkarmalıyız. Bir diğeri ise işlenmiş gıdalar. İşlenmiş gıdaları da kesinlikle hayatımızdan çıkarmalıyız. Kanalımıza abone oldunuz mu? Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sonraki sağlıklı yaşam videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.